Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz hafta sonunda Muhalefet Partisi C H P bir Yozgat mitingi düzenledi. Yozgat mitingine damgasını vuransa çiftçilerin çok sayıda traktörle protestoya katılmaları, mitinge iştirak etmeleriydi. Ve öğrencilerden sonra çiftçilerden de eli yüzü yuduğunu gören iktidar kudurmuşa döndü. İktidarın mensupları adeta her birisi bir Tayyip Erdoğan kimliğine bürünmüş, o kadar kendilerini onunla eşleştirmişler. Ve dehşet bir şekilde bunlar çiftçilere hakaret etmeye başladılar. Yok o traktörleri siz mi aldınız, yok o traktörlerin her biri yüz bin dolar, iki yüz bin dolar bilmem ne. Ey ahlaksızlar, ey Allah'tan korkmazlar. Memlekette yüzde on, yüzde yüz enflasyon varken çiftçiye yüzde üç, yüzde beş, yüzde on çiftçinin ürüne zam yapan siz değil misiniz? Son yirmi üç yılda çiftçinin yüz elli beş milyar dolar desteklemelerden doğan hakkını gasp eden siz değil misiniz? Sadece geçen yıl buğday üreticilerinin dört yüz altmış yedi milyar lirasını gasp eden siz değil misiniz? Keza arpa üreticilerinin yüz altmış, mısır üreticilerinin yüz yetmiş milyar lirasını siz gasp ettiniz. Bütün bunlar gerçekler meydanda dururken, hiç ağzınızı açmazken bugün çiftçinin altmış yetmiş senede aldığı bir tane traktöre gözünü dikiyorsunuz. Allah'tan korkmazlar. Binali'nin neydiği belirsiz bebelerinin, diğerlerinin neydiği belirsiz bebelerinin, yarım akıllıların, avarellerin gemi filolarını, dünyanın her tarafında oluşturdukları servetlerini, mallarını, Diyanet İşleri Başkanı'nın bile Londra'da edindiği malları görmüyorsunuz. Gariban çiftçinin tarlasını satarak aldığı traktörü gözünüze dikmişsiniz. Ey milletim, bugün bizler artık her şeyi sineye çektik çiftçiler olarak. Susuyoruz. Dün pancar ekemedik, pancar gübresini alamadık. Bu ülkenin en büyük sorunu insanlar göremiyorlar. Şu andaki en büyük sorun nedir? Ümit Özdağ'ın tutuklu olmasıdır. Ümit Özdağ'ı tutukladılar. Niye tutukladılar? Taşları bağladılar, köpekleri meydana salacaklar.